Evet gençler. Geçen dersimizde size bir ödev vermiştik. Bu ödevin ne olduğunu bize hatırlatacak olan var mı? Evet İbrahim, dinliyoruz seni.
Herkes en sevdiği arkadaşını ve onun en güzel huylarını yazacaktı.
Güzel, aferin. Peki kim söylemek ister? Evet Ali.
Beraber sohbet ederiz. Sıkıştığımda her zaman yanımdadır. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Sadık bir dosttur. Vaktinde gelir, esprilidir.
Kimmiş bu acaba?
Sınıf arkadaşım Ömer.
Güzel. Ödevini bizimle paylaşmak isteyen başka kimse var mı? Evet Tarık.
Çok cana yakındır. Ne zaman derdim olsa dinler. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Sevdiğini de hissettirir.
Kimmiş bu acaba?
Çocukluk arkadaşım İsmail Hocam.
Güzel, harika. Evet başka? Evet Ahmet, dinliyoruz.
Bir dediğimi iki etmez, düşüncelerime saygı duyar, hediyeler alır, ne zaman paraya ihtiyacım olursa verir, esprilidir.
Bahsettiğin kişi kim acaba?
Baba, arkadaş gibi.
Güzel, çok güzel. Ödevini bizimle başka paylaşmak isteyen var mı? Evet Ömer, dinliyoruz seni.
Lüzumsuz konuşmaz, kötü söz söylemez, her zaman ağır başlıdır. Boş şeylerle uğraşmaz, kimsenin ümidini kırmaz, kimsenin kusurunu araştırmaz, gerçeğe aykırı övgüyü kabul etmez. Affetmeyi sever, kendi nefsi için kızmaz, öfkelense bile kabalaşmaz. Kimseyi incitmez, güler yüzlüdür, adaletlidir ve merhametlidir. Gösterişten hoşlanmaz, hiç kimseyi kınayıp ayıplamaz. Konuşurken yüzünü başka tarafa çevirmez. Yanında en son konuşanı ilk konuşan gibi dikkatlice dinler. Şakadan bile olsa yalan söylemez. Az sözle çok şey anlatır.
Evet Ömer, bizim ödev konumuz hayali şeyler değildi biliyorsun. Gerçeklerden bahsetmekti. Böyle bir arkadaş var mı?
Ama hocam benim en iyi arkadaşımdan saydıklarımdan fazlası var.
Kim bu arkadaşın acaba?
İnsanların en hayırlısı ve benim en iyi arkadaşım Hazreti Muhammed.